Arkadaşlar bunu on altı yirmi beşte takmıştım. Full şarjda. Şu an gördüğünüz üzere yüzde on dört kaldı. İçine koyduğumuz suyu şu an bakacağız ne durumda. Evet. Su görüyorsunuz buz tutmuş durumda şu an. Bence gayet başarılı. Şu an saat bakıyorum. Gece iki. iki sıfır sıfır şu an. Tam on saattir tam güçte bunun enerjisini veriyor. Eksi on sekiz modunda max'ta. Eco modunda da değil. Yani on saat boyunca hiçbir şey olmadan sürekli bir şekilde bunu şarj ediyor. Gayet güzel, bence başarılı. Alacak olan arkadaşlar hiç düşünmeden alabilirler bence. Tabi buna birkaç tane daha led bağlayıp e, telefon şarj ederseniz on saat değil de altı saate düşer. beş saate düşer. Önemli olan şuradaki güç. Watt. sekiz yüz watt'a kadar destekleyebilirsiniz. sekiz yüz watt tam destekte bir saat dayanıyor. Bu e, altmış watt falan çekiyordu. Uygulamasından bakıyordum. Şu an otuz üç otuz dört bantlarında devam ediyor. Güzel. Ben çok beğendim. Alacak arkadaşlara tavsiye ederim. Şu domatese de bakalım. Domates adamın kafasını yarar şu an. Sesi duydunuz. Öyle yani. Gayet güzel. Şuralarda buzlanma var mı? Evet, bir tık. Birazcık buzlanma var. Ama bence çok iyi.